Merhabalar hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet kızlar, bugün yine ilk kez göreceğiniz, şöyle diyeyim, hiçbir sitede, hiçbir resimde bile daha önce görmediğiniz gerçekten çok güzel bir model göstereceğim sizlere. Bu model benim kendi tasarımım, herhangi bir yerden alıntı değil modelimiz. Modelim inanılmaz güzel oldu. Çok beğendim. Çok, çok hoşuma gitti. İnşallah siz de beğenirsiniz. Beğenirseniz lütfen unutmadan beğeni butonuna tıklamadan geçmeyiniz. Beğenileriniz videolar için çok önemli. Bir de bu model o kadar kolay ki yapımı, yaparken göreceksiniz. Motiflerin yapımı inanılmaz kolay ve kolaylığına göre çok gösterişli bir model. Bunu ben neyden yaptım? Bakın bu çatal, bu çatalı hazır almadım. Şöyle bir benim tunus şişi örmek için tığım vardı. Bunun arkasını ben kesmiştim. Ucunu değerlendirdim. Böyle şurasını da kesecektim ama bir türlü elim değmedi. Şurayı da keseceğim. Daha sonra bu çatalları bunlarla yapınca çok sağlam oluyor. Bakın uçları bile hiç eğrilmiyor örerken. Ne örerseniz şöyle bir yanı küçük bir yanı büyük olmuyor. Değerlendirerek böyle küçük yazmalar için küçük bir çatal haline getirdim. Ben bunu size bunda göstereceğim. Ama siz bu şart mı derseniz bu şart değil. Bakın şöyle normal bir çatalımız var. Dediğim, bak söylemek istediğim şu: bunu yaparken ipi sardıkça şurası bükülebiliyor. Eğimi düzgün olmayabiliyor oyanın. O yüzden şunlardan çatal kullanıyorsanız tığ alın, bu şekilde çatal yapın. Kullanması çok hafif ve kullanması çok güzel oluyor, zevkli oluyor bunların. Bu çatalla da yapabilirsiniz. Şimdi ben size bununla göstereceğim yapımını. Şöyle bir yazmamız var. Yazmamızın içindeki renklerim gold rengi, pembe koyum kalmamış, açık pembe kullanacağım. Yeşil kullanacağım ve kiremit rengi kullanacağım. Ortasının fıstığının yapımında beyaz rengi kullanacağım. Şuradan hemen başlamadan renk numaralarını vereyim. Kiremit rengim 24 numara bir renk. Pembe rengim altın başak 24 numara. Pembe rengim yabalı 1880. Gold rengimiz kaplan 1012. Yeşil rengimi veremiyorum maalesef, numarası düşmüş. Yapımında da ben bunun şöyle 20 numara tığ kullanıyorum. 20 numara tığ şart değil. Hangi tığla güzel yapıyorsanız o tığla yapabilirsiniz. Şimdi hemen modelimizi göstererek yapımına geçelim inşallah.
Bakın modelim böyle bir model. Gerçekten kızlar çok kolay, inanılmaz güzel duran, gösterişli. Dediğim gibi resimlerde dahi göremeyeceğiniz bir tığ oyası modeli. Kolaylığını da yaparken ne kadar kolay olduğunu da göreceksiniz modelimizin. İnşallah sizler de modelimi beğenmişsinizdir kızlar. Lütfen tekrarlıyorum, beğeni butonuna tıklamadan geçmeyin. Şuradan önce bu modelin motiflerini yaparak, bu ütüsüz bir model. Bunu nasıl ütüleyeceksiniz? Yaptıktan sonra şu ters kısmından ütünüzü üstüne koyarak ütüleyeceksiniz. Şimdi hemen şöyle yapımına geçelim. Bunu kiremit renginden yapacağım. Motiflerin yapımına bakın, kolaylığına. Şuradan ipime şurasını biraz uzun bırakıyorum ki bağlarken bana sorun yaratmasın. Buradan bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Şunu nasıl ne kadar saydım unuttum. 20 tane mi sarmıştım? 18, 19, 20 tane saralım bakayım. 20. Bunları ben yapıp koyuyorum. Daha sonra elim değdikçe videosunu çektiğim için unutuyorum sayılarını ne kadar yaptım. Bir yere yazsam aslında iyi olacak. Şunu elimize takılmaması için şu ortadan bağlıyorum. Bunu buradan bağladıktan sonra bakın şöyle çevirerek şu düğümü ortaya getirin. Bu orta kısma getirin ki şuradan kesiyorum. Kestikten sonra şimdi beyaz ipimi tığıma sabitledim. Sabitledikten sonra bunu buradan alıyorum. Şöyle çatalın şu ağız kısmı dışarıda kalacak şekilde. Şu arasından tığımı şöyle bakın, hepsini birden alın, eksik almayın. Tığımı batıyorum, alıyorum, buraya kapatıyorum. Bir tane sık iğne yaptım. Şimdi şöyle tutuyorum. Aynı şekilde buradan batıp alıyorum. İkinci sık iğnemi yapıyorum buraya. 2. Tekrar batıyorum. 3. Alttakini almayın, dikkat edin yaparken. 4.
5. Buraya 5 tane sık iğnemi yaptıktan sonra buradan hemen 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 tane zincirimi çektikten sonra bu ipimi buradan çıkarıyorum. Bu filkete ile işimiz bitti. Çıkarıyoruz. Çeviriyorum. Bu şekilde çevirdim. Çevirdikten sonra alt kısmından tığımı batıyorum. Bir tane ilmeğimi alıyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. 25 ilmeği aldıktan sonra hepsini birden içerisinden çıkarıp şu kenardan tığımı batıyorum. En baştaki sık iğnenin içerisinden ve şöyle sıkıştırarak çıkarıyorum. Daha sonra bir iki zincir çekiyorum. Buraya bir tane fıstık yaptık. Bunu buradan şöyle kopararak bitiriyorum ortasını. Şimdi şuradaki iplerimi tersine çevirip uçlarından kısaltıp şöyle arkadan yakacağım. Yaktık bakın. Bunu ne yapıyorum? Bunu hemen şöyle iç tarafı geçiriyorum. Bunu ters çevirdikten sonra şöyle parmağınızı şuradan takın. Burayı güzelce bir şöyle çekin. Çektikten sonra burayı bu şekilde tutun. Şurayı eşitleyin. İki kısmını eşit olmayabiliyor. Bazen parmağınızı şöyle ortaya koyun.
Şöyle eşitleyerek bir parça ip alacaksınız. Şuradan üst kısmından ben bunu şöyle gelişigüzel sarıyorum. Bakın istediğiniz kadar sarabilirsiniz. Sardıktan sonra çekerek şurayı gevşetin. Bağladıktan sonra ip yukarıya çekilmiyor. O yüzden bu şekilde ayarlayın. Daha sonra bağlayın. Şimdi kameranın başında olduğum için bağlaması falan benim için biraz zor. Şöyle bunu buradan sıkıştırıyorum. Sıkıştırdıktan sonra bakın bırakıyorum. Bir kere daha onu sıkıştırıp bağlayacağım. Bakın modelimiz bu şekilde oldu. Düzeltmeme gerek yok. Düzgün oldu. Buradan bir tane daha sıkıca bağlıyorum. Bağladıktan sonra dip kısmından kesip açılmaması için bunu buraya yakıyorum. Bunu yaktıktan sonra şu üst kısmını ister kısa kesin ister uzun kesin, size kalmış bir şey. Şöyle ben şuradan keseceğim. Uç kısmını, kısalığını uzunluğunu kendiniz ayarlayın. Bakın motifimizi yaptık. Şöyle bu bozulmaz. Şey yaparken şey davranmayın. Bakın bozulmaz. Şöyle düzeltiyorum. Motifimiz bu şekilde oluyor. Şimdi bunu eklemeye geçelim. Yazmamızın tabanındaki tığ battılar ikişer zincirle yapılmış. Buradan bir kere başına sarıyorum. Şöyle bir kere de çıkarıyorum. 4 zincirimi çekip arkasından batıyorum. Ben aralığını böyle yaptım. Siz şu fıstıklardan ara koyarak daha fazla da yapabilirsiniz ara kısmına. Buradan 1, 2, 3, 4, 5, 6, şöyle 7 tane yapıp döndüm ben. 4 zincirimi çekip bu şekilde döndüm. Buraya 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 zincir çekerek tekrar döndüm. Altından 25 tane ilmek aldım. Evet, ilmeklerimi bu şekilde aldıktan sonra toplayıp aynen şu dönerek battığım zincirin içerisinden batıp buraya bu şekilde sıkıştırıyorum. Buraya 1, 2, 3 zincir çekip şu dolgunun arkasından batıyorum. Battıktan sonra buraya tekrar 7 tane çim yapıyorum.
Bu şekilde dip kısmıyla birlikte 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Şurayla birlikte 7. Buraya 1, 2, 3, 4 zincirimi çekiyorum, dönüyorum. Şu uç kısımdan batıyorum. Bir zincir çekiyorum. Tekrar içerisine batıyorum ve yapmış olduğumuz motifi alıyorum. Bakın, çevirdikten sonra şunu ben orta kısmından ekledim ama birazcık zor oldu eklenmesi. Bunu nasıl ekleyeceğiz? Şimdi şuradan kolay olsun diye kenar kısmından batıyorum. Bakın şu kenara şöyle bir zincir çekiyorum. Buraya bir iki zincir çekip daha sonra karşı taraftan alıyorum. Şu ipleri şeyde bırakmayın. Tam şu ortadan batın. Şöyle çekin ki karşı tarafından battım. Bunu kafes gibi. Bunu tekrar ne yapıyorum? Buraya çekmiş olduğum zincirin içerisine şöyle batıyorum. Bir zincir çekip tekrar sık iğne yapıyorum. Motifler bozulur diye şey yapmayın. Bozulmaz. Bakın olduğu gibi duruyor. Buraya tekrar 1, 2, 3 tane zincir çekip dolgunun arkasından batıyorum. Başına sarıyorum. Tekrar buradan çimimi yapmaya devam ediyorum. Bakın motiflerimizi ekledik. Bu şekilde eklemesi şu şekilde daha zor eklemesi. Çok zor. Eklenirken şu ara kısmı, bu gösterdiğim kolay yöntemi size. Bu şekilde ekleyin motifleri yaptıktan sonra. Modelimiz gerçekten eşsiz ve hiçbir yerde olmayan çok harika bir model oldu. Elimden geldiği kadar size yeni ve güzel kolay örnekler göstermeye çalışıyorum. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Mutlu kalın. Allah'a emanet olun.